Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamızı örmeye devam ediyorum. Sol ön bedeni örüyoruz ve cep kısmına geldik. Şimdi cep çalışması yapacağız. Cebi anlatacağım size. Bu yıldız modelimize kadar modelimizi uygulayıp geleceğiz buraya kadar. Bu iki tersten sonra bu iki düzde bir ters bir düz olarak cebimizin ağız kısmını, kapak kısmını başlayacağız. Evet, bu beşinci videomuz. Ben aşama aşama detaylı bir şekilde göstermeye gayret ediyorum. üç tane ters ilmek ördüm. Hemen kenardan bir ilmek çıkarttım, bir doladım, düz olarak ördüm ilmeğimizi. bir, iki, üç tane ters. Bu şekilde sıranın modelimiz bitene kadar öreceğim. bir, iki, üç tane ters ördüm. Şimdi cebimizin kapağını çalışacağız. Bismillah. bir, iki tane düz örüyorum. Burada üç tersten sonra iki tane düz ördüm. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu yıldız modelimiz bitinceye kadar bu şekilde bir ters bir düz olarak öreceğiz. Diğer videomda bu tersten sonra yine iki tane düz örüyorum. İki düzle başlamıştık, iki düzle bitirdik ve dönüyorum. Bu tarafa geçmeyeceğim. Ters olarak ördüm. Yine ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Evet, sonda iki tane tersimiz var. Düze geçmeden hemen dönüyorum. Burada iki tane düzümüz vardı. Yine ilk ilmeği ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters.
Bu şekilde üç santim oluncaya kadar öreceğim. üç santim kaç sıraya denk geliyor? on sıraya da denk geliyor. Bu dört numaralı şiş ile, ama siz e, hangi şişle örüyorsanız kendiniz ölçmeniz lazım. Ben üç santimden çalışıyorum kapak, cep kapaklarını bir düz bir ters dönüyorum. Bu şekilde üç santim oluncaya kadar öreceğim. Evet, cep ağzını çalıştım. Şimdi ise keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Evet, dikecek kadar kesiyorum. Kestim cebi ve şimdi ise ön yüzden örerek gelmiştik. Arka kısımdan ilmek çıkartacağım. Yine bu sağ şişimden bu teknik çok kolay oluyor. Bu şekilde ilmek çıkartıyorum.
Evet, sayıyorum şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Bir tane daha çıkacağım, çıkartacağım buradan. otuz tane ilmek çıkartıyorum. Evet, ipimi buraya bağlayacağım. Cebin alt kısmını dikmeye gerek kalmıyor. Bu şekilde çalıştığımız zaman iç kısımdan düz, bu şekilde düz olarak sıramızı tamamlayacağız. Burada ise ilmeklerimi tamamen ters olarak öreceğim. Ben sürekli bu tekniği kullanıyorum. Diğer ön bedeni çalışırken farklı bir teknik kullanmıştım ama bu benim daha çok hoşuma ve kolay olduğu için bu daha kolay. Ben bunu tercih ediyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben ikisini de göstermiş oldum. Bu şekilde ben nereye kadar öreceğim? Şu boya kadar, bakın buraya kadar örmeye devam edeceğiz. Örüp bu şekilde buraya kadar iç kısımda düz, arkada ters olarak ilmeklerimizi bu şekilde öreceğiz. Cebin boyunu tamamlamış olacağız.
Evet, arkadan bu şekilde ördüm. İçini de göstermek istiyorum. İçi düz, arkası ters. Bu şekilde ördüm. Şimdi ise burada bağlama yapacağım. Bir tane düz örüyorum. Bir, iki, üç tane tersim oldu. Kalan kısmını bu sıra düz olarak öreceğim ve diğer tarafa geçeceğim. Çünkü buradan örerek gelmiştim. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Videoyu yavaşlatabilirsiniz. Hızlı örüyorum diyorsanız buraları hızlı geçiyorum. Çünkü herhangi bir modelimiz yok burada. Düz olarak örüyorum. Burada şu kısmı şu şekilde alıp düz olarak örüyorum. Burayı düz ördüm. Modelime devam ediyorum. bir, iki, üç tane ters. Bu bükmemizi ise ben bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Lastiğimi örüyorum. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Evet, arkayı şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın örgünün boyunca bu şekilde ördüm. Şu kenar kısımlarını dikişini göstereceğim. Şimdi nasıl devam ettiğimize bakacağız. Burada bant ilmeklerimiz bir, iki, üç tane burada bükmemiz var. Bu ilk, ilk ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Arkada sürekli bu şekilde gidecek. bir, iki, üç. üç tane ters, üç tane düz. Geriye kalan ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp sırayı tamamlayıp geleceğim. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Önde ise modelimi uyguluyorum. Bu artmış olduğumuz ilmeği yandaki ilmekle birlikte kesiyorum. Ortadaki düz. Diğerini de aynı şekilde bir ters, ikisini birlikte örüyorum. Bir düz, ikisini birlikte ördüm. Bir, iki tane ters ilmeğimiz var. İki ters ilmekten sonra şu yıldız modelimizi tekrar uygulayacağız. bir, iki, üç. üç tane ilmeğimizi topluyorum. İçinden bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar bir doluyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. bir, iki, üç. Bir düz. bir, iki, üç ilmek. İçinden bir doladım ve üçüncü ilmek. Bir düz. bir, iki, üç. Bir düzden sonra bir, iki, üç. Bir düz. Bu yıldızın sayısını ister eksiltebilir, ister çoğaltabilirsiniz.
Evet. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane olmuş. Bir düz. bir, iki. Burada bir tane daha düzümüzün olması lazım. Evet. bir, iki, üç. Burada artmayı unutmuşuz. Siz arttırabilirsiniz. Evet. bir, iki tane ters ilmek, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Diğer tersle birlikte diğer ilmeği örüyorum. bir, iki tane ters ilmek. Burada bu üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Bıraktığım zaman bakın bu şekilde oluyor. Hemen yıldızlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Evet, modelimizi kurduk. Bu başak modelimizi çalıştım. Şimdi yıldız modelimdeyim. İki tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bunu biraz ördükten sonra cebi dikeceğim. Bir on santim kadar ben öreyim. Cebi nasıl diktiğimi size göstermek istiyorum. Modelimiz bu. Detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Eğer takıldığınız yer olursa videonun açıklama mesaj kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğim kadar gördüğüm anda cevap veriyorum. Ama görmediklerimi maalesef cevaplayamıyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Menekşeli doksan beş doksan veya Menekşe Şahin Volkan, her iki hesap da bana ait. bir, iki, üç.
Model kurarken üç toplayarak başlıyorum. İkinci sırada ise iki düzle başlayıp iki düzle bitiriyorum. Nasıl başladıysam öyle bitiriyorum. üç tane ters, bir, iki, üçüncüyü bakın bu şekilde örüyorum. Arkasından iki düz örüyorum ve bırakıyorum. Ben örüp geleyim. İnşallah cep nasıl diktiğimi de size göstereyim. Evet, ben bayağı bir ördüm. Tam otuz bir tane model ördüm. otuz bir modelin hemen ölçmek istiyorum. Kaç santime denk geliyor? elli bir santime denk geliyor. elli elli bir santime denk geliyor. Evet, koltuğa gelmiş oldum. Burada şimdi cebimizi tamamlayacağız. Koltuk kesimini ve yaka kesimini bir sonraki videomda anlatacağım. Çünkü sürem bayağı uzadı. Bu şekilde birlikte örmüştük cebi. Şimdi hemen bakıyorum nereye denk geliyor. bir, iki, üç. Şu kısma denk geliyor. Bismillah. Şu kısmı birazcık sıkılıyorum. Sıkı dikiyorum çünkü kullandıkça burası esneyecektir.
Bu kısmı bakın bu şekilde diktim cep kapağını. Şimdi iğnemi arkaya alıyorum. Bu sefer arka kısmını dikeceğim. Hemen bu kısımdan bu düzün yanından hemen bu şekilde dikiyorum. Evet, bu tarafını diktim, tamamladım. Bakın gri gibi gözüküyor fakat gri değil, su yeşili. Çok harika, güzel bir model. Turkuaza da benziyor. Güzel bir renk. Harika bir rengi var. Keşke güzelce çıksa videoda ama bu kısımda dikiş yok. Çünkü e, ilmek alarak örmüştük. Aynı burayı da diğeri gibi, diğer taraf gibi dikeceğim. Evet, arka kısmı da aynı şekilde diktim. Şimdi ön kısımdayım. Burayı da aynı şekilde dikip sağlamlaştırıyorum.
Evet, cep çalışmamızı da tamamlamış olduk bu şekilde. Bakın, bu kısım ön, burası arka. Harika, çok muntazam oldu. Ben bu tekniği tercih ediyorum. Bu daha kolayıma geliyor. Daha e, muntazam ve güzel oluyor. Evet, diğer videoda görüşünceye kadar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.